Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ama topu alırsam, ay topu alırsam diyorum. <clears throat> Tek hesaplaşmada <clears throat> çimene girirsem video biter yapacağız. Yani bir sürü çimen var ama sizin için yapacağım. Neyse ama ben Spike seçmeyeceğim çünkü düşük rütbeli. Hadi sizin için Edgar yapacağım. 22 rütbe. Adamlar zaten bayağı zor olur. Bakalım ya nasıl çimene girmeyelim ki zaten haritanın bütün yerleri çimen. Geldik. Şuradan bir dikkat edelim. Hoppala. Ya abi bundan nasıl girmeyelim ki çimen? Aha. Şuradan bir... Hayır. Hayır git. Git peşimden. Ya ben saklanacağım bir yere. Şu. Orada bir şey varmış. Şuradan geçmem ben. Hayır hayır. Hayatta geçmem ben çünkü ya ben ama sıkıştım. Bunlar beni sıkıştırdı. O burayı şimdi ben arkadaşlar ben ne yapacağım? Çimene de atlayamam. Ya abi çok sıkıcı ya. Yani sıkıcı değil de. Hayır. Git. Bırak beni. Ya beni bırakın. Beni bırakın. Arkadaşlar çok güzel bir şey oldu. Evet hadi görüşürüz. Ama lütfen arkadaşlar kanalımızın 100 abone olmasını istiyorsanız yapmanız gereken abone ol tuşuna basmak. Hadi görüşürüz. Bay bay.